Ne hangisi?
Svadya.
Saranit ben. Saranit okçu beyler hadi. Oo şemşir şemşir.
Svadya arbalet bu arada ya. Arbalet alın oğlum. Svadya arbalet.
Svadya arbalet oğlum, mal mısınız ama?
Tamam dur abi.
Evet ya.
Birlik seç. Nerede? Oo ama biz burada kendimizi nasıl bulacağız?
Duruz.
Beyler yarım piramit var, onun üstündeyim ben.
Yarım piramit ne amına koyayım?
<laughs> Yarım piramit.
Ha.
Ne abi?
Piramit tepesi mi baba?
Amına koyayım kalkan yok burada, herkes ok atçı. Ben gelemiyorum Baran, beni koru atçı. Oğlum atlılar beni tehdit ediyor. Baran yardım et. Oğlum kaçamıyorum ki atlılardan. Baran'ı görüyorum ha. Baran geldim geldim geldim.
Gel gel gel.
Atlılar beni hep öldürdü ya.
Geliyor bak.
Buraya gelemezler kanka.
Piçi vursana bak önümüzde.
Öldürdüm ipneyi. Atlı düştü. Vur kafasına. Öldürdüm atlıyı da.
Daha vurdum.
Bir şey söyleyeyim mi? İnfazcıyız ha Baran.
Aa bak şu piçi vur kanka.
Ha soldaki ha.
Lan.
Gardlı gidiyor.
Lan ya önümüzde önümüzde çıplak.
Al.
Oh, oh yoğurt.
Ya siz orada mısınız oğlum?
Biz piramitte iki kişi sıkıyoruz. Kimse bize gelemiyor amına koyayım.
Ya oğlum şu piramidin kapısındaki orospu çocuğunu vurun, giremiyorum içeri.
Harbi. <laughs> Oğlum o değil, yarım piramit, yarım yarım.
<laughs> O piramit değil lan, küçük piramit.
Yarım piramit ne orospu çocuğu?
Mal piramidi var ya.
Merdiven
Solda solda
<laughs>
merdiven.
geliyor bize, solda geliyor bize, deşmeye geliyor.
<chuckles> Aa bak şu arkasında
Al, öldürdüğümüzden alsana.
Ya ben
vurdum bak geliyor bak. Bak bak geliyor.
ananı sikiyim.
Can geliyor.
Tamam ben de. Sen beni gardla. Silah yok ki bunun elinde. Yumruk. Aa dur.
Var oğlum gürbüzü var.
Ama silahını çekmedi. Atak olacak.
Gürbüz basa derince.
Pardon. Bir tam bir Kürt ya.
Emirhan koru bizi. Oğlum iki arbaletim kaldı lan.
Yes the bossa.
Kanka öldürdüklerimizden alsana.
Son bir tane daha. Aynen öyle yapacağım dur. Son okları atacağım abi.
Gelemiyorum ki.
Oh yanıyorum.
<laughs> Ne oldu?
Lan yanıyorum.
Ne oldu enayi?
Yanıyorum.
Ne oldu lan? Ha?
Beni koruyor mu Emirhan? Emirhan beni koruyor mu? Korumuyormuşsun ama.
Orospu çocuğu neyle koyayım seni?
Abi şu çingenelerim ben var ya.
Ne yapıyorsun lan? Gelsene oğlum.
Ya yok abi. Bu oyundaki
Bu atı da öldür amına koyayım ya.
bildiğin yer
Bana vurmandan teşekkür ediyorum.
Kardeşim atın sırtındaki Türk değilse yük.
Beyler gel ama dur bu diğer yarım piramit.
Geliyor.
İşte o yüzden atı öldürdüm kanka.
Aa yok lan. Arkanızdayım, geldim geldim. Kasklı olan benim.
Beni koru. Gel Baran.
Yanıma geldim kanka bak.
Emirhan'ı korumamız lazım. Tamam siktim. Emirhan'ı korudum lan.
Halletti Emirhan.
Beyler geliyorum ben de atlayayım bak şu.
Emirhan öleceksin ama. İçi bizim taktiği çalmış.
Ailesine.
Anasını siktim.
Altında bir Mercedes Benz.
Helal lan. Bak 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 yine aynı yer onun yerine geçti. Bak şurada var.
Bacağına sıktık. Öldü.
Evet.
Arkaya da bakın ha, onlar mevzular için güçlenin.
<chuckles> A, hayır, hayır, hayır.
Oğlum bak soldaki okçu bize sıkıyor Baran.
Kanka dur.
Ananı. Biri daha geliyor. Biri daha var.
Onu vurun, onu vurun, o bizden değil. Çingene'yi de vurun.
Beyler ama
Roman çocuğu düşürdü başkası.
Beyler geldim bak, geldim
Efendim bu zamana kadar hiç göten yediniz mi?
Kafan koptu ama. Oğlum ikisi bana takım yaptı lan.
Hanım gelme gel.
3 kişi bana takım yaptı.
Abi çingeneler tarafından saldırıya uğradım.
Can pardon.
Cine Allah razı olsun amına.
Pardon kanka, çok pardon.
3 kişinin saldırısından kurtuldum. Tamam mı? Sen geldin beni öldürdün amına.
Beyler.
Abi bu çingeneler ne ya böyle?
Silah atıyorlar.
O Emirhan'ı korumamız lazım. O Emirhan. Tamam Emirhan düştü.
Benim ağzıma sıçtılar. Daha nereye koyayım? Aimbot.
Tüfekti. Oğlum şuriken atıyor Arap karı ya. Arap kızı nasıl şuriken? Nereden buldun Arap kızı?
Durmuş ya. Memlük zırhı.
Onu bilmiyorum yani.
Üf, adam atımı öldürdü.
Emirhan. Diyorum. Öldürdüm. Amına koyayım, hayatını kurtararak oyun bitti ya.
Adam.
Hadi ben çıkıyorum, yeter.
Aa ben de çıkıyorum. Bunun editini yapıyorsun hemen yerim. Tamam.
This is my come, this is my come. When you feel my heat, look into my